Günaydın arkadaşlar. Günaydın Aylin.
Arkadaşlar, biz geldik müzeye.
Evet, biz müzeye geldik.
Evet, inşallah kapı.
Millet Bahçesi tarafta altındayı merke bilim merkezi.
Arkadaşlar.
Hadi beraber bakıyoruz ne içinde var.
Mama.
Hadi Aylin.
Burada var birisi.
Aylin, scooter buraya koy. Biz müzeye geldik. Şimdi ücretli otuz T L tam bileti öğrenmek için. Öğrenci yirmi T L. Hadi bakıyoruz. Büyük ve küçük sandalye. Ama Aylin yazıyorlar oturmak yasak. Aylin nerede en küçük sandalye? Evet, en büyük. En büyük. Evet, orta. Evet. Hadi başka burada ne var? Evet. Aylin bence sen burada bas. Ve bu. Bu yap.
Anne bakarım.
Evet, el pili bu. Basın, basın, basın. Bak ele koyuyorum. Ama galiba iki tane.
Şu şekilde iki elini aynen öyle. Bir elini de böyle buraya koy. Bir elini gördün mü? Buradaki değişim ne kadar artış gösterdi. Aslında buna bakıyoruz biz burada.
Ha, bak Aylin. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başka ne var Aylin burada? Bu ne? Ters mesafe. Otur. Bak dönüyor, dönüyor.
Sen böyle oturabilirsin. Aynen öyle. Şimdi o şuradaki iki çubukla ben hemen sana vereyim. Şimdi bir çubuğu şöyle bir elinle tut bakalım. Ama birleştireceğiz.
Tut Aylin.
Bir dakika şimdi. Orayı, oradan bir çek gözünü canım. Önce şu çubukları tutalım. Şimdi birleştirmeye çalışalım çubuğu da. Birleşecek mi bakalım? Hadi ellerinle birleştirmeye çalış.
<laughs> Zor.
<laughs> Zor değil mi? Evet. Böyle orada üç boyutlu gibi duruyor.
Bu başka var. Otur bence.
Bir de oraya bak bakalım. Acaba ne göreceksin onun içerisinde? Şimdi orada da sanki noktalar birbirleriyle birleşmeyecek gibi gelecek sana oradan içeride.
İki tane var.
İki tane var değil mi? Ve birleşmiyorlar.
Evet, Aylin çeviriyor. Gördük. Aa, çok güzel. Devam et. Tekrar yap. Evet. İkisi bir. Otur. Tamam. Aa, bilmiyorum. Aa, dur burada.
Evet. Reklam var. Benim görmek hiç anne. Bulut. Bak.
<laughs> O pencere Aylin. Tamam, bak buraya gel. Rezonans halkaları.
Şimdi
Çi- çevir bence. Garip çekicisi. Tekrar yap Aylin. Evet. Bu ne? Avrupa. Tamam, sen burada koy. Bu bak. Burada koydum. Evet, çevir. Bak sen değiştiriyorsun, renkler değiştiriyorlar bak. Bu istersen yap.
evet. Bu ne? Bak
Bak değiştirdim. Kaotik sarkaç.
Bakın.
Evet.
Oo, benim bakın.
Yamuk tekerlekler.
Oo.
Yok bu bak, bu bisiklet bence.
Yok.
Bisiklet veya araba tekerleği.
Bakın.
Bak. Koy koy.
Acaba düz bir şekilde şöyle ilerlettiğimiz zaman nasıl acaba hızını etkiliyor? Ona bakıyoruz tamamen.
Ha, bak Aylin.
Aynen öyle, evet. Düz bir şekilde dairesel gittiği için düz alanda daha hızlı ilerletiyoruz şu şekilde.
Bak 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 Aylin abla yaptı.
Ama şöyle bir üçgen şeklinde bir zeminimiz olduğu zaman daha böyle yavaş gittiğini gözlemliyoruz diğer yüzeye göre. Aslında bunu test ediyoruz tamamen.
Aynen öyle, evet.
Tak Aylin, bu ne? Geniş gözler.
Onda da yine aynı şekilde aslında mercek sistemimiz var.
Otur.
Ben bunu hatırlıyorum.
Şöyle bir çevirelim. Şöyle ben sana eşlik edeyim canım. Şimdi şuraya da oturabilirsin. Dur bir saniye. Ben bunu alayım. Gel göreceksin. Nasıl görünüyor?
İki tane.
Değil mi? İki tane, evet. Kesinlikle burada mercek olduğu için karşıdaki kişiyi iki taneymiş gibi görüyoruz. Bunlarda da şuradaki aynayı oynatıyoruz ki tamamen karşı tarafa yansıması için. Bu işe yarıyor.
Anne.
Bak bu güzel Aylin. Desen masası gel. Biz geçen yaptık, sen yap.
Evet, orada istediğin desenleri çizebilirsin.
Mozaik gibi.
Şurada da bir tane ayna var. Simetri aynası. Böylelikle koyduğumuz her şekli karşıdan bakarak görüntü de oluşturuyoruz aynı zamanda.
Ben bunu hatırladım.
Sıkıldın? Bitti. Gökkuşağı yelpazesi. Tak o. Aylin, ben hiç anlamıyorum.
Nerede?
Evet böyle. Görüyor musun? Çevir. Yok ben... Bu ne?
Babam. Oo, ben büyük görüyorum anne.
Evet.
Wow.
Renk zitli. Bas. Bu çalışmıyor mu?
O şu şekilde normalde şurada bir işlemimiz var ama bazılarının elektrik şarjımız var.
Aha, kapalı. Yok yok bu.
Şimdi şunu yap yapmanı isteyeceğim senden. Oradan tek gözünle bakarak sana doğru indirelim. Ben sana eşlik edeyim. Aferin sana. Şimdi ben elimi koyacağım, sen de benim elimi çizeceksin. Anlaştık mı? Şimdi ben sana şöyle açayım şu şekilde. <laughs> Şimdi hadi bakalım elinin görüntüsünü çiz, acaba nasıl görünecek? O yazmıyor mu? Ben hemen sana bir tane kalem getirip geliyorum. Hemen gel.
Şimdi Aylin burada yazacak, biz bakıyoruz.
Bu müzesi yeni, Şubat'ta açıldı. Geçen biz burada bedava geldik, şimdi ücretli. Ama güzel, biz beğendik. Aylin, beğeniyor musun burada? Çok güzel ama dikkatli ol, kırma.
Anne gel bakalım.
Dev gözler. Tamam, dur ben de bakmak istiyorum.
Çiz bakalım. Aferin sana. Tamam. Evet, şimdi şöyle. Yine aynı şekilde. Bu sefer de sen buraya geçeceksin, ben burada duracağım. Bir de buradan çizeceksin. Anlaştık mı? Gel bakalım. Şimdi tekrardan kalemi sana şöyle vereyim. Şimdi yine aynı yere, yani bu tarafa koyacağım. Buradan nasıl çizeceksin bakalım. Acaba büyüklüğü aynı mı olacak? Tamamen buna bakıyoruz. Daha geniş açıdan baktığın için beni daha böyle elimi büyük görüp büyük çizmen lazım. <laughs> Aferin sana. Aslında buna bakıyoruz. Aradaki farka bakıyoruz. Yani çek bakalım. Ben onu da kapatayım. Hop. Buraya koyalım. Onda da istediğimiz görüntüyü oluşturabiliyoruz. Ama sana destek atayım mı ben? Çünkü biraz ağır onlar. Şöyle ben parçalayayım istersen, sen oluştur görüntüyü. Şöyle. Şimdi bunlar bu şekilde, bu somon parçalarını biz mıknatıs gibi birbirlerine çektiği için köprü oluşturuyoruz. Kocaman burada bir tane köprümüz olacak şimdi. Şimdi şöyle ayırıyorum hemen parçalarına. Sen istediğin köprüyü oluşturabilirsin bu arada kendine göre. Evet. <laughs> Birazcık ağır sadece, senin canını yakabilir. Ben şöyle hemen sana ayırıp vereyim.
Görmüyor çünkü.
<laughs> Şöyle. Al bakalım.
Şimdi sen yap.
Aferin sana.
Aylin zincir yapıyor. Aa, ne güzel Aylin. Oy düştü.
Hop. <laughs>
Bak. O, oh, akılıma. Hop. Çok güzel.
Tane yapacağım.
Hoppa.
Aferin sana.
Aslında bu ben.
Evet, şimdi o bas.
<laughs>
Bas bas bas.
Şimdi onda da şunu yapıyoruz Aylin'cim. Şimdi senden şunu istiyorum. Şimdi bizim burada iki tane harflerimiz var.
Evet.
Şuradaki merceklerden baktığımız zaman buradaki harfleri biz tersten görüyoruz. Yani böyle harfler sanki şekil değiştirmiş gibi geliyor. Buradan da yani şuradaki kolla da sağa sola ya da şu şekilde böyle uzaklaştırıp yakınlaştırıyoruz ki acaba nasıl görünüyorlar diye bunlara bakmak için. Sakıncası yoksa ben de görün
Ben
düzenekler açılmamış ya. Düzenekleri ben test etmek için hemen bir
Rüzgar tüpü.
Nerede
Ama bilmiyorum, dur. Dur dur, burada basmak.
Yapma.
Ha, Aylin buraya otur gel. Müzik burada.
Güzel. Ben bunu.
Konuşmanı incele.
Evet, ben bunu kırmızı balık gördüm. Kırmızı balık gördü. Sakın kıvır kıvır yüzüyor. Balıkçı hazır geliyor. Oltasını atıyor.
Ses yok.
Hoppa.
Yavaş mavi. İmkansız üçgen. Otur.
Kırmızı balık.
Yap yap, korkma. Aylin hazır dedi, gel gel. Müzik yap. Oy.
Tamam, başladı şu an.
Ha bak gel, sen bu istedin.
Şimdi şunu yapalım beraber seninle. Şimdi.
Ben topu, balonu şuradan tepeden atacağım. Hop. Şimdi bakalım acaba nasıl çalışacak? Anlaştık mı? Gel beraber çalıştıralım. Şimdi şurada bir tane düğmesi var. Çevirelim bakalım beraber. Şimdi bakalım balonu ne olacak?
Düştü.
Aferin sana. Şimdi bir daha yapalım. Atabilecek misin? Sana yardım edeyim mi?
<laughs>
<laughs> Evet. Şöyle biz tekrar içine atalım. Şimdi çevir bakalım topu.
Uçuyor. Bak çok güzel.
Evet.
Aba.
Tekrar yapalım mı? Tamam, bir daha yapalım.
<laughs>
Tekrar at bakalım, ben sana eşlik edeceğim. Aferin sana. Şimdi anneciğim tut atayım. Buradan çevir tekrar.
Çok güzel.
Normalde baktığımız zaman şöyle cetvelleri buraya koyuyoruz.
Çocuk var.
Evet, onlar da geldiler buraya bakmak için. Şimdi buradaki görmüş olduğunuz şu arabayla senden şunu yap.